Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. İlk önce eşyalarımızı tanıtalım tabii. Damlalık, siz şırıngayla da yapabilirsiniz ama biz damlalıkla yapacağız. Suyumuz, kürdanımız ve şimdi başlayalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. 5 tane yapmamız gerekiyor aslında. Arkadaşlar tam koparmıyoruz. Kırıyoruz kürdanımızı. Bu kadar yeterli. Şimdi tabağımıza koyalım. Ve diğerlerini de aynı şekilde yapalım. Arkadaşlar yardım alabilirsiniz. Biz böyle bir şekil yaptık. Şimdi şırıngamızı alıyoruz. İçine batırıyoruz. Arkadaşlar şimdi sıkıyorum. Acaba bizimki açacak mı? Tam ortasını sıkacağız arkadaşlar. Başka hiçbir yerine sıkmayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar bizimki açıldı. Çok güzel oldu. Bugünkü etkinliğimiz bitti. Mutlu kalın. Görüşürüz.